Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Kedicikler hasta. Hadi onları iyileştirelim.
Bugün doktor kediciklerle beraberiz. Neyi varmış bu kediciğin? Toplanın hadi gidiyoruz. Bunu istiyor. Bunu ist- Bu değil. Bunu istiyor. Bu damlayı istiyor. Cımbızı istiyor.
Aferin.
Su spreyi mi? Bu ne bu? Aferin dedi bana. Hadi kedicikler, hastaya yetişmemiz lazım. Nani nani nani.
Hasta kedicik seni bekliyor. Hadi onu kurtarmak için acele et.
Hadi acele edelim. Hadi kedişler. Oo, yolda su birikintisi var, çamura saplanmayalım. Heh. Kenarlarını da yapmamız lazım köprünün. Ay kaya kırdım, ben de diyorum niye bekliyoruz? Hadi hadi hadi. Eyvah! Kim attı o dolu yola? Neyse hemen şişirebiliyormuşuz tekerimizi arkadaşlar. Sevindim, öbürünü de şişirelim. Şişir şişir. Şişir hadi kedicikler, hasta bizi bekliyor.
Tam zamanında geldik. Aferin sana.
Ne olmuş bu kediciğin, gözü pörtlemiş. Miyav miyav miyav.
Aferin. Oo, kediciğin gözleri yaralı. Hadi ona yardım edelim.
Sen televizyona çok baktın değil mi kedicik?
Önce kan basıncını kontrol edelim.
Ondan böyle oldu.
Kan basıncını ölçmek için cihaza dokun. Şimdi damla aşılayalım.
Ne çıktı?
Onun gözlerini tedavi etmek için damlalara dokun.
Damla, damlatalım şunu. Arkadaşlar tansiyonu yükselmiş kedinin. Bence çok fazla televizyon izlemekten oldu bu göz pörtlemesi.
El fenerini al ve yavru kedinin görüşünü kontrol et.
Yaşasın.
Yavru kediciğin görüşünü test etmek için noktalara dokun.
Edelim. Takip eder misin lütfen sana gösterdiğim minik feneri? Aferin, çok güzel görüyor arkadaşlar.
Orada fotoğrafta ne var? Bir, iki, üç, dört.
Ne var? Bir var. İki, üç, dört, üçgen, daire, kare.
Üçgen, daire, kare. Hadi aromalı süt yapalım.
Yaşasın en sevdiğim aromalı süt.
Arkadaşlar kimler böyle meyveli şeyleri seviyor? Vıçık diye kestim. Elmayı böldüm ikiye. Aromalı süt bir harika.
Hmm, bu aromalı sütün tadı çok iyi. Hey süper doktor.
Afiyet olsun kedicik, geçmiş olsun sana.
Yine başardın.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Aferin.
<laughs> Nasıl zıplayarak miyavlıyorlar. Merhaba kedicikler.
Kedicikler hasta. Hadi onları iyileştirelim.
Ne yapıyorsunuz? Oo, bu mikroplar nereden çıktı acaba? Alın size ilaçlı su.
Aferin.
<laughs> Ya bu mikroplar çok şirin ama arkadaşlar, hiç bu kadar şirin mikrop görmemiştim hayatımda.
Aferin. Aferin.
<laughs> Gözleri şaşı oluyor.
Kedicikler hasta. Hadi onları bir havluyla kurulayalım.
Buyurun havlularınızı kedicik doktorlar. Ne güzel kırlandılar ya, ne minnoşlar.
Aferin.
Aferin turuncu kediler.
Aferin.
İyileşti. Bu beyaz kedimizin neyi var arkadaşlar? Beyaz siyah kedimizin. Beyaz kediyi de tedavi edelim. Çok hasta gibi durmuyor ama. Bakalım neyi varmış. Ateş ölçer arıyoruz arkadaşlar. İşte buz torbası, havlu, peçete, fener.
Aferin.
Aferin. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım.
Hasta kedicik seni bekliyor.
Pazara gidip bir tavuk.
Hadi onu kurtarmak için acele et.
Evet beni bekliyor. Çabuk olalım, çabuk. Pazara gidip bir... Ay bunu kim koymuş böyle? Kaza yapacağız ya. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yap? Eyvah. İkinci kez geldi bugün başımıza bu. Bu oldu arkadaşlar. Bu da tamam oldu. Çok iyi. Hadi kedicikler, çok az kaldı. Bu ne? Dallar, yapraklar, bir şeyler.
Tam zamanında geldik. Aferin sana.
Ay, beyaz kedicik olmuş kırmızı kedicik. Miyav, miyav, miyav.
Aferin. Kediciğin ateşi var. Onu bir an önce kurtarmamız lazım.
Aferin. Oy.
Hadi ilk olarak ateşini indirelim.
Ateşi var arkadaşlar.
Oo, ateşi biraz yüksek. Hadi kediciğin yüzünü silelim.
Bence biraz değil, çok yüksek.
Ah zavallıcık çok terlemiş ya.
Havluyu çöp kutusuna at.
Ama neden yıkayabilirdik bunu?
Yakalayabildiğin kadar buz küpü yakala. Doğru.
Aa, buz küplerini yakalıyoruz.
Aferin.
Kafasına koyacağız arkadaşlar buz küpünü.
Bu gerçekten de tam da ihtiyacımız olan şey.
Bence de.
Bu gerçekten ateşi düşürmek için bir kompres uygulamalıyız.
Az kaldı, ha gayret. Oh, kedi bembeyaz oldu tekrar.
Vitamin çayı yapma zamanı. Hadi yapalım.
Vitamin çayı. Muz, ananas, kiraz. Bu ne, kuşburnu mu? Armut, erik, yaban mersini, sarı elma, üzüm, portakal.
Çayı kediciye ver.
Hepsini doldurduk vitamin çayına.
Hmm, çay çok iyi.
Aşırı vitaminli oldu arkadaşlar.
Arkadaşını tedavi ettin.
Afiyet olsun minnoş beyaz kediş.
Sen gelmiş geçmiş en iyi doktorsun.
Çok tatlış arkadaşlar. Dın dırı dın.
Aferin.
Yay! Aferin. Sıradaki kedicik. Arkadaşlar çok beğendim bu oyunu. Beğenenler hemen beğen tuşuna bassınlar. Bana bir kalp göndersinler.
Kedinin istediği ürüne dokun.
Oo, kedilerin istediği meyveleri dolduruyoruz. Bir vitamin çayı daha mı geliyor? Muz. Muz lazım. Muz. İşte geldi. Yeşil elma.
Bu gerçekten de tam da ihtiyacımız olan şey.
Of, çok severim ekşi ekşi.
Hadi şimdi tüm ürünleri karıştıralım.
Hepsini topladık. Karıştıralım.
Aferin.
Ne çıktı? <gasps> üç adet harika sağlıklı jelibon. Bir tane yavru kediciye, bir tane anne kedicik mi acaba o?
Bu gerçekten de tam da ihtiyacımız olan şey.
Bir tane de en büyük kediciye. Tam da ihtiyacımız olan şey. Meyve suyundan jelibon.
Aferin.
Aferin. Bu kedicik de iyileşti. Çok mutluyum. Şurada sümüklü bir kedicik var. Onu da iyileştirelim arkadaşlar.
Woohoo!
Bu ne? Bu bir iğne mi? Bunun bu. Ama önce ben şu kediciyi iyileştirmek istiyorum. Merhaba kedicikler. Burun aspire cihazı. İkisi de burun aspire cihazı. Ateş ölçer. Fıs fıs. Diş fırçasını değil, fıs fısı istiyorum.
Aferin.
Buz torbası. Bu kadar. Gidiyoruz. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği dönüyor, dönüyor.
Hasta kedicik seni bekliyor. Hadi onu kurtarmak için acele et.
Hadi hadi hemen yardımcı olalım ona.
Köstebek yuvana girer misin lütfen? Ezileceksin. Neyse ki bir şey olmadı arkadaşlar. Önledik kazayı. Aa, yine bir çamurlu alan. Hemen yapalım buraya bir köprü. İşte bu kadar. Oo, yine mi dal parçası? Bugün üçüncü kez başımıza geldi. Arkadaşlar, yollara keskin bir şeyler atmamamız lazım. Sivri bir şeyler atmamamız lazım. Bakın ambulans yetişemeyecek hastaya. Hadi hadi.
Tam zamanında geldik.
Of, sümüğe bakın.
Aferin sana.
Siyah kedi. Kara kediş ne hale geldin?
Aferin. Kediciğin ıslak bir burnu var.
Neyse hemen yardımına yetişeceğim ben senin.
Hadi ona yardım edelim. Hadi ilk olarak ateşini indirelim.
Şöyle bir ateşini ölçelim arkadaşlar.
Oo, ateşi biraz yüksek.
Oo, şu hale bakın.
Kediciğin burnunu mendille sil.
Bana bir...
Mendili çöp kutusuna at.
Iiii, bunu çöpe at işte direkt.
Bu bir aspiratör.
Bu yıkanınca da temizlenmez.
Kediciği kurtaracaktır.
Burnundan sümüğü çekeceğiz arkadaşlar. Bı. Çok iğrenç.
Hadi burun damlaları kullanalım.
Evet, burnuna sık, bu damla sıkıp da şey yapalım arkadaşlar. Sıvı sıkalım, aksın burnu iyice.
Hadi kedicik için süper merhemi yapalım. Kızılcık meyveleri, kiraz reçeli,
Ay zavallıcık. Portakal bir de.
mandalina.
Ha, bu portakal değil, bu portakaldan.
Hadi şimdi tüm ürünleri karıştıralım.
Karıştıralım.
Merhemi kediciğin burnuna koy.
İyi arkadaşlar, çok kötü görünüyor.
Çubuğu çöpe at.
At at çöpe at çubuğu.
Arkadaşını tedavi ettin.
Bı.
Sen gelmiş geçmiş en iyi doktorsun.
Tedavi ettik arkadaşımızı. Aferin bize. Arkadaşlar ben bugün gerçekten çok eğlendim.
Aferin.
Eğer siz de eğlendiyseniz videomu beğenin, kanalıma da abone olun lütfen. Hoşça kalın kedicikler. Bay bay arkadaşlar. Aa, bir dakika, burayı da görelim önce. Ne var burada? <laughs> Bunu giydireyim sana. <laughs> Bu, bu da olmaz. Bu? Tamam tamam, şaka yapmıştım sadece.
Doğru.
Çok tatlış oldun. Yavru kedicik merhaba.
Doğru.
Aşırı yakıştı.
Doğru.
Abi kedicik misin sen de? Doğru mu? Minnoşlar.
Isınmak istiyorsak ılık çaya ihtiyacımız var.
Yaşasın. Herkese çay zamanı. Afiyet olsun.
Hmm, çay çok iyi.
Bence de.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.